Kısaca Çin İslam tarihinden bahsedelim. Çin, İslamiyet ile ilk defa Tang Hanedanlığı altı yüz sekiz ve dokuz yüz yedi döneminde altı yüz on sekiz altı yüz yirmi altı yılları arasında tanınmıştır. Henüz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olduğu bir dönem olan altı yüz on sekiz ve altı yüz yirmi altı yılları arası İslam tarihi açısından oldukça önemliydi. Çünkü bu tarihler Müslümanların hicret için yer aradıkları ve İslamiyet'in Mekke dışına çıktığı yıllardı. Bu dönemde Mekke dışına çıkan Müslümanlardan dördünün deniz yolu ile Çin'e gelmiş olmaları muhtemeldir. Çünkü tarihi kayıtlara bakıldığına göre Çinliler ve Araplar arasındaki ticari ilişkiler tarihin ilk yarısına dayandığı tahmin edilmektedir. Müslümanlar altı yüz elli bir yılında Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde Çin'i ziyaret etmişlerdir. Bu ziyaret Hazreti Osman'ın radıyallahu anh Çin İmparatoru Tang Gaozong döneminde Çin'e elçi göndermesiyle gerçekleştirilmiştir. Resmi olarak yapılan bu ziyaretten sonra iki devlet arasında ziyaretler devam etmiştir. altı yüz elli birden yedi yüz doksan sekiz yılına kadar geçen yüz kırk yedi yıllık süre zarfında İslam elçileri otuz dokuz kez Çin'e ziyarette bulunmuşlardır. Müslümanlar ile Çinliler arasında altı yüz elli bir yılında başlayan bu diplomatik ilişkiler birçok tarihçi tarafından İslamiyet'in Çin'e giriş tarihi olarak kabul edilmektedir. Tang Hanedanlığı döneminde İslamiyet Çin'de yayılmaya başlamıştır. Guangzhou şehri Müslümanların yoğun olarak yaşadığı yerleşim birimi olmuştur. Aynı şehirde Ho Seng adındaki cami Çin'de inşa edilen ilk cami olmuştur. Tang zamanında yedi yüz elli bir yılında Abbasiler ile Çinliler arasında meydana gelen Talas Savaşı, Müslümanlar ile Çinliler arasındaki ilk savaştır. Bu savaşın belki de en önemli tarafı Müslümanların Çin'in icadı olan kağıt ile tanışmış olmasıdır. Kağıt Müslümanlarla birlikte önce Semerkant'a, oradan da Arap dünyasına ve Avrupa'ya taşınmıştır. Daha sonra kurulan Song Hanedanlığı dokuz yüz altmış bin iki yüz yetmiş dokuz döneminde Çin'de Müslüman nüfusunun hızla arttığı dönemlerdendi. Ve bu dönemde inşa edilen Neoje Cami halen Pekin'de ibadete açıktır. Moğol hükümdarı Kubilay bin iki yüz yetmiş birde Song Hanedanlığı'na son vererek Yuan Hanedanlığı'nı bin iki yüz yetmiş bir ve bin üç yüz altmış sekiz yılında kurmuştur ki bu hanedanlık Çinlilere ait değildir. Yuan Hanedanlığı'nın sonunda Çin'de Müslümanlar dört milyondan fazla sayıya ulaşmıştır.
Arap, Pers, Türk olsun ayrım yapılmaksızın Çin'deki tüm Müslümanlar için kullanılan Hui Hu kavramı bu dönemde ortaya çıkmıştır. Yuan Hanedanlığı'nın son bulmasıyla birlikte Çin ulusu Ming Hanedanlığı bin üç yüz altmış sekiz ve bin altı yüz kırk dört çatısı altında yönetime tekrar gelmiştir. Ming Hanedanlığı Müslümanları asimile etme politikası başlatarak onların giyim, yeme içme, evlilik törenleri, cenaze törenleri, kullandıkları isimler dahi her konularını müdahil olarak Müslümanların Çinlileşmesi ve asıllarını unutmaları için çok baskı ve zorbalık yapmışlardır. Mesela Ming Hanedanlığı dönemine kadar Çinlilerden farklı giyinen Müslümanlar bu dönemde Çinliler gibi giyinmeye, daha önce Müslümanların isimleri Arapça, Farsça veya Türkçe iken bundan sonra Çince isimler kullanmaya mecbur bırakılmıştır. Ayrıca daha önce Arapça ve Farsça konuşan Müslümanlar yavaş yavaş bu iki dili terk etmiş, Çince konuşmaya başlamışlardır. Bir dönem sonra bu iki dil tamamen unutulmuş, dinin asıl kaynaklarından öğrenilmesi zorlaşmıştır. Bu dönem önceki dönemlere nispeten Müslümanlar için çok daha zor bir dönem olmuştur. Yuan Hanedanlığından sonra Mançular tarafından kurulan Qing Hanedanlığı bin altı yüz otuz altı ve bin dokuz yüz on iki Çin tarihinin son hanedanlığıdır. Bu dönem Müslümanlar için Çin tarihinde en zor dönemlerden birisiydi. Daha önceki dönemlerde Çin'in her bölgesine yayılmış olan Müslümanlar bu dönemde adeta Çin'in batı bölgesine hapsolmuştu. Üzerlerindeki siyasi baskı her geçen gün artıyordu. Çin tarihinde yaşanan Müslüman ayaklanmaların çoğu da bu dönemde olmuştur. Tacikler hariç Çin Müslümanların çoğunluğunu Sünni olup Hanefi mezhebine mensupturlar. Çin-Afganistan sınırında yaşayan küçük Tacik topluluğu ise Şiiliğin İsmaili koluna mensupturlar. Ayrıca Çinli Müslümanların ekserisi tasavvuf ehlidir. Zira on altıncı yüzyılda Ming Hanedanlığı'nın sonlarına doğru Orta Asya'dan Çin'in kuzeydoğu bölgesine göç eden Sufiler yani Menhuanlar bölgede Nakşibendi, Kadiriye, Kubriye ve İshakiye tarikatlarının yayılmasına vesile olmuşlardır. İslam dini Çin'e genel olarak Semerkant, Buhara, Nesef, Belh, Fergana gibi ilmi merkezleri bünyesinde barındıran Orta Asya'dan girmiş ve yayılmıştır. Bu bölgedeki Müslümanların kahir ekseriyetinin mezhebi amelde Hanefi'dir. Kelamda Maturidi olmasının bir neticesi olarak tarihten günümüze değin Çin Müslümanları da amelde Hanefi, kelamda Maturidi'rler. Tarih boyunca Çin'de birçok İslam alimi yetişmiş olsa da biz bu makalede kelami ve felsefi yönleriyle ön plana çıkmış dört meşhur Maturidi'ye yer vereceğiz.
Wang Daiyu, Şeyh Davud, Ma Zhu, Şeyh Yusuf, Liu Zhi, Şeyh Salih, Ma Dexing, Şeyh Yusuf. Çin'de Ming Hanedanlığından itibaren başlayan asimilasyon politikası gereğince Çince ad ve soyadı kullanma mecburiyetinin getirilmesi, Batı'da ve kuzeydeki Orta Asya devletleriyle ilişkilerin yasaklanması, hacca gitmek isteyenlere engeller çıkarılması, Müslüman olmayan Çinli kadınlarla evlenmenin zorunlu kılınması, devlet kademelerinde görev almak isteyenlere Çince'yi ve başta Konfüçyanizm olmak üzere Çin klasiklerini bilme şartının getirilmesi, Çin'de yaşayan Müslümanları hem sosyal hayatta hem de dini eğitim ve uygulama alanındaki ağır sorumluluklarıyla karşı karşıya bırakmıştır. Bu olumsuzluklara binaen İslam'ın unutulacağı kaygısının artması üzerine Hu Dengzhou yani Muhammed Abdullah İlyas bin beş yüz doksan yedi öncülüğünde Çin'deki medrese sisteminden cami eğitimi denilen yeni bir uygulamaya geçmiştir. Bu uygulamada müfredatta Arapça ve Farsça yanında Çince de konulmuştur. Bu medreselerde Çince ile İslami eserler kaleme alınmıştır ve bu külliyata Han Kitap adını vermişlerdir. Daha önce de ismini verdiğimiz bu dört alim de farklı dönemlerde bu medreselerde yetişmiş en meşhur alimlerdendir.